Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden bizim kanalımızın klasiği günün sorusu ekranda. Zor bir soru ile döndük. Son Tottenham hangi takımdan gelmiştir? Yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. Manchester United ile başlayalım. Sancho haberini bir ay önce vermiştik. Tamam demiştik. seksen beş milyon avro karşılığında taraflar anlaştı. Sancho sonunda Premier Lig'de. Bundesliga'daki performansını buraya yansıtabilecek mi göreceğiz. Rafael Varane için ise milli maçlardan sonra görüşme olacaktı. Fransa elendi. Varane ile United yakın temasta. Eğer Real Madrid ile sözleşme uzatmaz ise şimdilik uzatmaya yakın değil, Manchester United onu kadrosuna katacak gibi. Chelsea'nin de biraz ilgisi var ama biraz. Bruno Fernandes'in de yeni sözleşmesinden bahsetmiştik. O da yakında geliyor. Maaşında artış olacak. Şu anda yüz seksen bin sterlin civarı kazanıyor. iki yüz ve iki yüz elli bin sterlin arasına çıkacak maaşı. Pogba konusunda ise durum aynı. Pogba eğer indirim yapmaz ise sözleşme uzatılmayacak ve onu satmaya kadar gidecek. Takas da olabilir. Gider ise yerine ise Bayern Münih'ten Goretzka gündeme gelmiş durumda. O da Bayern ile uzatmak istemiyor. Premier Lig'e de sıcak bakıyordu bildiğimiz kadarıyla. Manchester City ile devam edelim. Hatırlarsanız Pep Guardiola'ya Manchester City yönetimi şampiyon olmaları durumunda Grealish'i hediye etmek istiyor demiştik. Aston Villa ile birkaç görüşme oldu. Milli takım süreci bittikten sonra ise Manchester City yüz milyon sterlinlik net teklifi sunacak. Grealish Pep'in bir hayali, gerçekleşme ihtimali ise her geçen gün artıyor. Fernandinho için ise Manchester City ve Pep çok uğraşıyordu. Bir ara veda edecek diye haberler çıktı. Bir yıllık tekliften bahsetmiştik. otuz altı yaşındaki sambacı bir yıl daha uzattı. Pep'in sisteminde çok önemli yeri var. Pep dibini sıyırana kadar onu bırakmak istemiyor. Forvet için ise bazı isimler var ama somut bir hareket şimdilik yok. Pep ligin sonlarına doğru forvet almayacağız demişti. Belki de sözünden dönmeyecektir. Kim bilir? Chelsea ile devam edelim. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Londra ekibinde Tuchel hoca Werner'i kanatta kullanacak. Bundan dolayı forvet transferi bu yaz mutlaka gelecek. Son konuşulan isim ise Erling Haaland oldu. İngiliz basınına göre tek sorun Haaland'ın menajeri Mino Raiola. Chelsea ile menajer arasında bir görüşme bu hafta içinde olabilir. Dortmund'un ise talep edeceği rakam yüz milyon avro üstü olacaktır. Chelsea bu transferi tamamlar ise yılın transferi olur kesinlikle. Tammy Abraham için ise her zaman West Ham'dan bahsettik. Aston Villa da bu işe dahil oldu. Abraham bu yaz ya kiralık ya satlık olarak ayrılacak. Satılık olarak gider ise otuz kırk milyon avro civarı Chelsea'nin kasasına giriş olabilir. Potansiyelli bir oyuncu ama Tuchel'in gelmesiyle tutmadı kendisi. Hakim Ziyech için ise İtalya Ligi'nden Napoli ve başka birçok kulübün ilgisi var. Tottenham ise yeni teknik direktörünü açıkladı. Nuno, Wolverhampton'ın eski teknik adamı son dört yıldır harika işler çıkarıyor. Üçlü savunma ve benzeri sistemlere açık bir hoca.
Tottenham'a uyum sağlarsa iyi hikayeler çıkarabilirler. Tottenham yönetimi Harry Kane'i satmak istemiyor demiştik. Nuno'ya da bunu söylemişler. Ellerinden geldiğince Harry'i bu sezon kadroda tutacaklarmış. İlk transfer hedefi ise forvet adına Fiorentina'da forma giyen yirmi yaşındaki Vlahovic olacak. Bu sezon yirmi bir gol ile Serie A'ya damga vuran potansiyelli genç için kırk milyon sterlini gözden çıkarmaları gerekebilir. Alderweireld ise kulüpten ayrılmayı düşünmekte. Milli takımdan sonra hem hoca hem de Tottenham ile görüştükten sonra net kararını verecek. Eski kulübü Ajax'a dönmek onun için opsiyonlar arasında. Stoper için ise yeni hoca Nuno mutlaka takviye isteyecektir. Liverpool'da ise Ozan Kabak veda etti. Yerine transfer gelince kalma oranı yok olmuştu. Bahsetmiştik zaten. Şu an Leipzig ve birkaç Premier Lig kulübüyle temasta. Liverpool'da kötü denilecek bir sezon geçiren Alcantara ise takımdan ayrılmayacak. İsmi Barcelona ile anılıyordu. Kanatlara takviye yapmayı düşünen İngiliz ekibi İtalya milli takımı ile de parlayan Berardi'yi gündemine aldı. Oyuncunun kulübüyle temasa geçecekler. otuz milyon avro civarı rakamlara mümkün olabilecek bir transfer. Salah konusunda ise halen Liverpool'un net bir tavrı yok. Salah takım Şampiyonlar Ligi'ne gitmesine rağmen ayrılma ihtimaline yakın durumda. Geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamalar ile de bu fitili kendi yakmıştı Mısırlı oyuncu zaten. Arsenal ile devam edelim. Gelecek sezon Avrupa Konferans Ligi'nde bile yoklar. Bu da oyuncu getirmelerini zorlaştıran nedenlerden. Ön libero Manuel Locatelli ile onlar da ilgileniyor. Ama rakiplerinin eli çok güçlü. Olmayacak bir transfer. Ön libero aramalarının nedeni ise Xhaka'nın ayrılmayı düşünmesi. Önceden Roma'nın temaslı olduğunu ve büyük oranda bu işi bitirdiğini söyledik. O da milli takımdan sonra transferiyle ilgilenecek. Roma her ne kadar bitirmeye yakın olsa da Serie A'dan başka adayları da var bu arada. Stoper transferi için ise Brighton'da forma giyen White ile ilgilenmekteler. Genç oyuncu için yirmi milyon sterlinlik teklif söz konusu. Dani'den boşalan koltuğa ise Leipzig'ten Sabitzer ismi geçiyor. Sabitzer kariyer olarak Arsenal'e sıcak bakması pek ihtimal olan bir oyuncu değil. Leicester City'de ise gündem Çağlar Söyüncü. Gerek Türk basını gerekse İngiliz basınında adı çok büyük kulüpleriyle anılıyor. Barça, P S G ve Manchester United için o kadar listenin başında yer alan bir isim değil. Ama Real Madrid'de şu an oluşan savunma krizi ve Premier Ligi yakından tanıyan hoca Ancelotti'nin orada olmasıyla Real Madrid hamlesi pek de şaşırmayacağımız bir hamle haline geldi. Tabi Leicester ve Çağlar Söyüncü'nün planının bu yılda devam etmek olduğu biliniyor. Ama Real Madrid kesenin ağzını açar ise olmayacak bir transfer değil. Lille'den ise ön libero Bo Bakara'yı yirmi milyon avro karşılığında kadrosuna kattı İngiliz ekibi. Everton ise Rafael Benitez'in yeni teknik direktörleri olduğunu açıkladı. Adı Fenerbahçe ile geçerken de Premier Lig'den talipleri olduğunu dile getirmiştik.
Real Madrid'le devam edelim. Manchester United bölümünde konuştuk. Pogba'nın geleceği belli değil. Adının geçtiği kulüp ise Real Madrid. Pogba'ya da bu soruldu. O ise cevaplamaya kaçındı sanki. Cevabı şöyle oldu. Bu soruyu sormanızı bekliyordum. Programınıza katıldım ve hepinize teşekkür ederim. Tatilime devam ediyorum ve şimdi gitmem gerekiyor dedi. Yani Real Madrid sorusuna bir cevap vermedi. Sergio Ramos ayrılacak demiştik. İşler çünkü çok kötüye gitti. Bir buçuk ay önce söyledik Paris Saint Germain ile sıcak temasta diye. Durum aynı. Paris'e yakın ama Premier Lig'den takımlar ve Bayern Münih'te talip. Sol bek Mendy ise Real Madrid'den zam istedi. Marcelo ise bence ayrılmayacak. Brezilyalı seneye bitecek olan sözleşmesini zaten tamamlamak istiyorum demişti. Bundan dolayı bu senede Real Madrid'de kalacak gibi. Barcelona ile devam edelim. Messi şu anda serbest oyuncu statüsünde ama geçen yılki tantana ortada yok zaten. Çünkü Messi yeni başkan Laporta ile uyumlu durumda ve yeni sözleşme konusunda süren görüşmeler hep olumlu. Şu anda Messi Arjantin milli takımı ile beraber Amerika Kupası'nda döndükten sonra imzalar kesinlikle atılır. Umtiti ise yaşadığı sakatlıklar sonrası gözden düşmüş durumda. Aldığı maaş da epey yüksek. Barcelona onu elden çıkarmak istiyor. Umtiti'nin sözleşmesini feshedebilirler. Coutinho ve menajeri ise ayrılma konusunda çalışıyor. Coutinho'ya mutlaka bir talip çıkacaktır. Premier Lig ve İtalyan kulüpleriyle sıcak temaslar sürüyor. Barcelona Manchester City'de gözden düşmesi nedeniyle kadroda istediği şansı bu yıl bulamayan Laporta ile de ilgilenmekte. Juventus ile devam edelim. Ronaldo'nun geleceği hakkında yeni sportif direktör Federico konuştu. Ne ondan ne de Juventus'tan transfer olmasına yönelik herhangi bir belirti var dedi. Juventus formasıyla son sezonda kırk dört maça çıkıp otuz altı gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Tatil dönemi biter bitmez takıma katılacağı için mutluyuz dedi. Ronaldo'nun menajeri hatırlarsanız Juventus ile iki bin yirmi ikiye kadar olan sözleşmeyi tamamlamadan ayrılmayacağız demişti. Arada United sesleri çıksa da Ronaldo bu senede Juventus'ta devam edecek gibi. Merih Demiral için ise son zamanlarda Premier Lig takımları sıklıkla anılıyor. Ama Juventus'un onun hakkında net bir kararı şu anda yok. Bence bir stoper transferi gelmeden de Merih'in ayrılmasını beklemek biraz zor. Ramsey ise ayrılacak. Bunu kendisi de doğrulamıştı. Yeniden Arsenal'e dönebilir. Juventus'ta tutmadı. Inter ise Hakan Çalhanoğlu'nu bildiğiniz gibi imzaladı. Eriksen'in durumunu ise onlar da yakından takip ediyor. Eriksen henüz futbola devam edeceği veyahut etmeyeceği yönünde bir karar açıklamadı. Bellerin ismi ise Hakimi'nin ayrılması durumunda gündeme gelecek isimler arasında deniliyor. Ama Inter finansal durumlardan dolayı pek harcama yapmak istemiyor. Bundan dolayı eğer yirmi milyon avroları aşan bir ücret olursa farklı isimler gündeme gelebilir. Bellerin içinde şu anda net bir temas zaten yok. Milan ise Hakan Çalhanoğlu'nun yerini doldurmak istiyor. Everton'dan James Rodriguez ismi onlar için ön plana çıkıyor. Şu an bir görüşme olmadı ama Milan yakın zamanda temasa geçip şartları öğrenecek. James'in maaşı kemerleri sıkan Milan'ı zorlayabilir. Yusuf Yazıcı da yine Milan'ın yeni on numarası için konuşulan isimlerden biri.
Roma ile devam edelim. Jose Mourinho'nun takıma katılmasıyla basında sansasyonel transfer gelişmeleriyle gündem olmuşlardı. Şu ana kadar bomba bir transfer imzası atmadılar. Alım yapmak için ise bazı oyuncular satılmalı. Cengiz de bu isimlerden deniliyor. Cengiz Ünder'in Marsilya ile anlaştığı konuşuluyor. Sağ kanatta Marsilya'nın nokta bir oyuncusu yok. Cengiz on bir oynayacağı bir takıma gidiyor. Payet'in solda, Cengiz'in sağda olduğu bir sezon bizi bekliyor gibi Lig birde. Cengiz için doğru bir karar. Umarız ıslak imzaları görebiliriz. Bayern Münih ile devam edelim. Yeni başkan Oliver Kahn oldu. Efsane kaleci, şimdi de kulübün başkanı. Kingsley Coman ise yeni sözleşme görüşmelerinde halen aynı durumda. İstediği maaş gelmediği için imzalamak istemiyor. Şu anki maaşının neredeyse iki katını istiyor. Önceden de söyledik. Bayern Münih ise seksen altı milyon sterlinlik bir fiyat ile onu satışa koydu. Oyuncunun piyasası ise max elli milyon sterlin. Bayern Münih yüksekten kapıyı açsa da bu fiyat zamanla buralara düşecektir diye tahmin ediyoruz. Paris Saint-Germain ise Donnarumma ile beraber uzun yıllar kalesini güvence altına aldı diyebiliriz. Inter C E O'su tarafından da doğrulanan Hakimi transferinin de yakın zamanda açıklanması bekleniyor. Inter bölümünde de değinmiştik zaten. Mbappe için ise sözleşme görüşmeleri sürüyor. Paris Saint-Germain sözleşmeyi uzatmak istiyor. Mbappe ise takım ile olan sözleşmesi konusunda henüz kararını söylemedi. Kimi kesimler iki bin yirmide ücretsiz takımdan ayrılacak diyor. Paris Saint-Germain bunun için önlem almaya çalışıyor anlaşılan. Gelelim Süper Ligimize. Galatasaray'da Kaan Ayhan konusunu aylar önce söyledik. Şimdi basında dönüyor. Fatih Hoca birçok bölgede oynaması ve Türk statüsünde yer alması nedeniyle onu çok istiyor. Yönetim transferi bitirmeye yakın. Arda Turan'ın sözleşmesi yakın zamanda uzatılacak. Ryan Donk konusu yeni yabancı sınırından dolayı net değil, uzatılmayabilir. Onyekuru konusunda da Galatasaray aceleci davranmayacak. Eğer uygun fiyatlar olursa imzalanacak. Olmaz ise Galatasaray eskisi kadar istekli değil. Tabii fiyat düşerse yine de olacak. Falcao ve Muhammed kalacak. Diagne satılmaya çalışılacak. Eğer satılmaz ise yanlarına alternatif genç bir Türk forvet daha gelecek. Halil Dervişoğlu olursa kiralık olarak o. Olmaz ise başka bir isim. Paulinho ismini de çok önceden söyledik. Galatasaray aceleci değil. Eğer uygun rakamlara inerse imza atılabilir. Fenerbahçe'de ise teknik direktör belli oldu. Vitor Pereira takımın başına geçti. Kimi Fenerbahçeliler mutsuz, kimisi memnun. Pereira'nın gelişiyle farklı bir transfer stratejisi izlenebilir. Portekiz teknik adamları bilirsiniz. Genellikle Brezilyalı ve Portekiz futbolcuların transferleri üzerinde dururlar. Stoper zaten Kalkır geldi. Fenerbahçe en az dört transfer daha yapacak. Bir sol bek, bir sağ kanat ve forvet. Bu sayı şu an kesin olan sayı. Daha da artabilir. Szalai bu sezon satılmayacak. Fenerbahçe savunma hattında açık vermek istemiyor. Onu elde tutacaklar. Zaten resmi bir teklif şu ana kadar gelmedi. Perotti ise Genoa'ya yakın. Fenerbahçe ile görüşmeleri sürüyor. Ayrılabilir.
Dzyuba için ise Fenerbahçe iddiası çıkınca menajeri Fenerbahçe'ye gitmek istediğini düşünmüyorum dedi. Fenerbahçe'nin de haberler dışında açık söyleyeyim, Dzyuba için hiçbir ilgisi olmadı. Türk basınının saçma haberlerinden biriydi sadece. Fenerbahçe için yakın zamanda Pereira'nın listesini hazırlamasıyla yeni isimler söyleyebiliriz. Şu an için erken olur. Beşiktaş ise Atiba, Domagoj Vida gibi isimleriyle yeni sözleşme çalışmalarına başlayacak. Vida'dan maaş indirimi bekleniyor. Ghezzal işi ise gittikçe zorlaşıyor. Ghezzal son açıklamasında Beşiktaş'a gitmek istediğini ama eğer bu durum gerçekleşmez ise yeni bir plana da hazır olmaları gerektiğini söyledi. Salih Uçan Beşiktaş transferini doğruladı. Mert Günok için ise önceden hatırlarsanız Beşiktaş gelişmesini vermiştik. Bu transfer gerçekleşebilir. Elayis Tavsan ise Beşiktaş ile anlaştı. yirmi yaşındaki Hollandalı futbolcu kanat oynuyor. Beşiktaş iyi bir yatırım yapıyor. Scout transferi. Efecan Karaca için de Beşiktaş hamlesi gelebilir. Trabzonspor ise transfer sezonuna en hızlı giren takım oldu. Mehmet Topal ismi kulislerde konuşuluyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilgilendiği Ali Skoki için de devredeler. Uğurcan Çakır için ise teklifler var. Başkan eğer istediği rakam gelirse satışı onay verecek. Uğurcan'ın bu yaz satılması doğru olabilir. Yoksa Abdülkadir Ömür'de yaşanılan durum tekrar edilebilir.